Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox karakterimi ne yapıyorum? Rum tekrardan düzenleyeceğim. Şimdi ben reset resetlemem lazım. Lazım. Resetlemem lazım karakteri. Roblox em, bu item bu item heh, yok dönüşemedim. Şimdi en baştan tam düzenleyeceğim karakterimi. Ah, hiç şakası yok. Şimdi the characters ters purchased. Nereden sıfırlanıyordu ya karakter? Karakteri sıfırlamam lazım. Bu arada karakter sıfırlamayı bilenler söylesin. Karakterler, karakter sıfırlamam lazım seni ya. Heh. Dur şunu çıkar bir. Şunu çıkar. Şimdi abi bir, bir siz abi nereden sıfırlanıyordu karakter emin değilim. Dur. Dur bekle. Le le anam yanlış yer. Yanlış yer. Eğer karakteri sıfırlayabilirsem belki oyuna da gireriz. Heh, tamam. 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 Bu item neden olamaz? Şım. Dur. Bekle. İle ben nasıl sıfırlanacağını bulacağım. Şimdi abim. Dur. Şu şapka bana yakışır bence, değil mi? Yap, bence yakışır. Evet. Evet. Evet, purchased. Fakat gözlüğü çıkarmam lazım. Çıkarmam lazım gözlüğü. Bir de saç. Saçı kel yapmam lazım. Şunu çıkar. Bu arada aha. Ha, şimdi oldu. Nerede satın aldıklarım? Şimdi heh. Dur, atkı var. Dur. Aha, atkı var. Atkı vardı burada. Bir tane atkı var. De, hmm. Şaldır diyor. Şaldır. Ne? Um, he. Şu. Şu hayvanlar falan. Hmm. Ya ben şu fareyi hep dibimde gezdirmek istememiştim. Bunlarla, bununla çok iyi bir ikili oluruz aslında. Da.
Dur bakalım. Lam. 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 Artı bin. Yok artık. O kadar da değil yani. Dur. Nereden etli? Ya benim sev... Aha. Hı. Aha. Şaldır. Um, iki yüz. Apple. Apple. Um, aa, kediler falan da var. Premium alınanlar bayağı bir var yani. Var da var yani. Var da var. Şimdi dur. O can yoldaşım neredeymiş? Miş. Dur bakalım, dakika üç yok dört olmuş. Şap nek şaldır dır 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 dır. Bir atkı takmakla olmaz. Bir atkı takmakla olmaz bence. Satın aldık. Ver. Ver dur. Aa, lan sıfırladım karakteri. Boşuna kuruntu etmişim. Şimdi de bir tane elbise S S yakışır mı? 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 Haydi bakalım. Tamam. Tamam. Satın al. Şunu giy. Bence büyük boy ceketi oldu ya. Büyük boy ceketi oldu. Bot. Bot. Araya da biraz büyük giyeceğim, tarzıma uygun olsun. Şimdi saçım da olacak tabii bu arada. Saçım da olacak. Saç da olacak. Şimdi lef lef şimdi valla klasik tişört, kla, klasik. Aha Allah. Botlar da var. Var da bir de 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 en önemlisi bence önemli le, abi ve, ve benim saçım yok. Neden kal kalayım ki? Heh, dur. Şunu tak. Şunu da tak. Tamam, şimdi bir şeye ben istedim işte. Şey, dur. Bir de gözlük takayım. Yım, yım, dur. Dur. Ofsal. Ofsal ne? Ee, aa, premium gerek ya. Yakışırdı ama. Ya gene de şunu giyeydim.
Lem. Nek. Zaten bunu hemen şu at ki takalım. Bir de can yoldaşım olacak bu. Bu can yoldaşım. Abi. Bence de oldu. Ama tişört çıkmış ya. Tişört çıkmış. Aha. Dur. Dur. Şal da diyorum. Nek diyorum. Bir tane. La bunu nasıl? Arkadaşlar. Yeminle nasıl olduğunu bilmiyorum. Kafa diyorum. Kafaya bunları taktım. Evet. Yeni Roblox avatarım. Nasıl? Nasıl? Biraz kötü durmuş ama. Ha dur. Sizinle bir oyun oynayacağız şimdi. Herkesin bildiği Noob Train. Bunu oynayacağım. Bismillah, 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 bismillah. Bakalım, bakalım. Bakalım Noob Train'de. Noob Train'de YouTuber'ları yapacağım. Bir de kendimi yapacağım tabii. <laughs> Bu arada Pro Harik Pro Harik diye bir hesabım vardı. Onu nu, nu önceki kanallardan biliyorsunuzdur. Bir de Sarı Muhammed miydi? Neydi? De adını tam unut. Onu <laughs> tamam, play. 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 Aha. Ha. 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 Aha, yeni Roblox avatarım. De öncelikle noob yapmamız lazım. Bir on noob yapalım bence. on noob olur. Abi noob'lar canlanıyor. Şimdi adı Pro Ha J Pro Harik buydu. Hesap. Aa, böyleydi hesap. Eski anılarım canlandı be. Bu hesap hesap maalesef sonradan ben kapatmıştım hesabı ve telefon bozulmuştu. Aynı hesabı bulamamıştım. Gece C aha yok ya. Ya gelin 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 eski bir de sa y mu Evet. Sarı Muhammed. Böyle bir aha la bu hesap bu hesabı da silmek zorunda kalmıştım. Çok telefonda çok kirlilik yapıyor. Dur diğer bunu tabletten aç, açtım diye biliyorum. Tablet kaldırmadı Roblox'u. Su sonra virüsü gerisi gelmişti. Ben de Roblox'u silmiştim. Dur. Biraz hızlanalım değil mi? Ne? Biraz hızlanalım. Hadi Pro iki ordusu. Eskiler adına. Bir dakika. Evet. Evet dur. Bir de bir sa ne la ka la r set çekeceğim. Böyle ile le la Pro harika lan dur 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 on altı on altı on altı on altı on altı on altıdan aşağı değil artık. Hadi gelin gelin. Gelin noobs. Gene ne? Ne? Yok. Bu kadar. Aha. Ha. Aha Sarı Muhammed ordusu. Aga be. Eski anılarım canlandı. Bu hesabı silmek zorunda kalmıştım. Aga hatırlıyorum neyse. Bay bay. Bay Kurban Bayramı'nda görüşürüz. O videoyu Kurban Bayramı'nda atacağım. Bay bay.